Bekliyor.
Evet arkadaşlar. Kuş salımına başlıyoruz. Destek veren arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kuş veren arkadaşların hemen isimlerini söyleyeceğim. Ondan sonra salımımız başlıyor arkadaşlar. Arif Tayyar 50. Elektrikçi Şerif kardeşimiz 22. Mustafa Erdem 10. İbrahim Bayar 13. Ahmet Demir 10. Ali Aytaç 15. Aydın Türkmen 20. Tuncay Sülün 10. Abdullah Mandıralı 5. Gökhan Yoldaş 13. Taner As 7. Ümit Turan 30. Emre Özay 2. Cüneyt Turan 30. Ahmet Yırtımcı 20. Rahman 25. İsmail Barutçu 20. Malik Tükenmez 15. Özgür Karasarılı 15. Semih Erdem 22. Alaaddin Kahraman 12. Hüseyin Kunduzcu 22. Murat Odabaş 5. İsmail Kıray 20. Hacı Müfit 11. Tuğrul Efe 10. Engin Değirmenci 13. Ortalama şu an 480 adet güvercin salacağız arkadaşlar. 5 tane de hediyeli güvercinimiz var. Onlar da burada. Kurdelerini ayaklarına yazdık. 5'i de dolu.
Ben soracağım.
Kurdeleyi çarşamba akşamı getiren arkadaşın kurdelede yazıyor ödülü. Getirdiği zaman hediyesini takdim edeceğiz. Şimdi kümesten başlayacağız salmaya. Sonra kafesler, sonra burası, en sonunda ödüllü kuşlarımız salınacaktır. Herkese teşekkür ediyoruz.
Eyvah.
Şimdi buradan bakalım arkadaşlar böyle. Bu tarafa geç Burak.
Ben ilk baş kümesi salın istersen ya da o.
Kümesi.
Eyvah.
Evlat.
Ali.
Nerede Ali?
Burada burada Ali.
Gel koçum, gel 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 gel.
Şey yaparken kutuyu da boşaltıver yanından abi.
Şöyle. Aynen. Sen şimdi gene basmadan. Arkadaşlar alkış eşliğinde bu güzelliği yaşıyoruz. Herkese gene teşekkür ediyoruz. Sakin. Haydi bakalım hepsi havaya arkadaşlar. Alkış. Bravo, bravo. Çok güzel. Bravo.
Eyvah eyvah.
Kaldırın abi. Onu da kaldırın.
Eyvah eyvah.
Burası. Haydi abiler. Gökyüzüne bakın arkadaşlar. Güzelliğe bakın arkadaşlar.
Ey maşallah.
At abi, at abi, at abi, at abi, at abi.
Daha devam ediyor.
At abi.
Evet, ödüllü kuşları salıyoruz.
Ödüllü kuşlarımız da salınıyor arkadaşlar. Ödüllü kuşlarımız da havada. Ödüllü kuşlar da. Haydi bakalım. Evet, şimdi thank you.